Şimdi her hücrede binlerce farklı türde ve milyardan fazla protein bulunuyor. Bütün hücrelerde farklı farklı proteinler ve onlar hepsi düzenli olarak yenileniyorlar. Ayda bir kere kendilerini oluşturan amino asitlere ayrıştırılıyorlar ve tekrar yeniden ve yeni proteinler oluşturuluyor. Ve bu proteinlerin tamamının görevleri farklı, reaksiyonları farklı. Mesela bir kısmı hormonları oluşturuyor, bir kısmı dokulara oksijen taşıyor, bir kısmı hücreleri hareket ettiriyor, bir kısmı mesela hayati fonksiyon sağlayan şeker oranının vücutta düzenlenmesini sağlıyor. Hepsi farklı görevleri ve farklı işlevlere ayrılıyor. Tabii bu ne demek oluyor? Sürekli yeni proteinler oluşuyor hücrede ve hepsinin farklı bir görevi var ve oluştukları anda hepsinin görev yerlerine hızla gitmeleri gerekiyor. O zaman bu müthiş bir protein trafiği demek, müthiş bir protein akışı demek hücrenin içinde. Çünkü hepsinin çok hızlı olarak görevlerini görecekleri yerlere hemen taşınmaları gerekiyor, hiç vakit kaybetmeden. Bir kısmı da ileride kullanılacak bu proteinlerin. O yüzden onların da protein deposuna gönderilmesi gerekiyor. Sadece hücrenin içinde oluşan proteinler değil, bazen hücre zarı kanalıyla dışarıdan da yeni proteinler hücrenin içine giriyor. Hücrenin içinde oluşan proteinlerden bir kısmı da hücre zarından dışarı çıkıyor ve dışarıda görev yapmak üzere görev yerlerine gidiyorlar. Şimdi bu yoğun protein trafiğinin bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor ve bunların hepsinin kullanılacağı yer Allah tarafından belli. Ribozomda üretilen bu proteinler teker teker görev yerlerini çok iyi biliyorlar. Hiçbir şekilde karıştırmıyorlar. Nereye gitmeleri gerektiklerini de biliyorlar. Çünkü hepsinin farklı proteinlere ihtiyacı var. Mesela mitokondrinin ihtiyacı olan protein başka bir organelin işine yaramıyor. Onun da mutlaka başka bir proteine ihtiyacı var. İşte bunların hepsi yerlerini biliyor ve olması gereken yerlere gidiyor. Peki bu işlem nasıl oluyor? Yani bu trafik nasıl düzenleniyor? Şimdi proteinler biliyorsunuz belli amino asitlerin belli bir sırayla ve belli bir dizilimle arka arkaya dizilmesinden oluşuyor. Şimdi bu amino asitler bu dizilimi yaparken aynı anda bir de proteinde posta kodu oluşturuyorlar. Farklı amino asitler. Onların da görevi o posta kodunu oluşturmak. Yani posta kodu nedir? Bildiğimiz gibi mesela bir zarfın üzerindedir ve onun olduğu sürece o gideceği yere mutlaka inşallah gider. Yani o onun adresidir. İşte proteinlerde de bu posta kodları var, yani bu adresler var ve bu posta kodu aracılığıyla mutlaka gideceği yere gidip görevini yerine getiriyor. Fakat posta kodunun olması yine yeterli olmuyor. O posta kodunu okuyacak bir parçacığa ihtiyacı oluyor proteinin. İşte Allah burada da SRP parçacığını yaratıyor. Onu daha detaylı sonra anlatırım. SRP parçacığı geliyor, proteinin uç kısımlarında bulunan o posta kodlarını okuyor, nereye gideceğine karar veriyor, nereye gideceğini anlıyor ve proteine bir rehberlik yaparak alıp onu gitmesi gereken görev yerine götürüyor.
Bu Allah'ın çok büyük bir mucizesi. Orada Allah'ın yarattığı o küçücük parçacık sayesinde bütün vücuttaki belki işlemler kendi görevlerini yerine getirebiliyorlar. Tabii ki bu sadece küçük bir detay. Bunun gibi yüzlerce detayın hepsinin bir anda ve aynı anda olması gerekiyor. Aynı anda yaratılmış olması gerekiyor ki onların hepsi görevini tamamlayabilsin inşallah.
Maşallah.